Selamun aleyküm dostlar. seksen bir il seksen bir fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla çıktığımız yol devam ediyor. Hala Ereğli'deyiz. Çadırımızı topladık. Şimdi büfeye geldim. Bir simit, çay ve yola gideceğiz. Zonguldak yönünde köylerden devam edeceğiz. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Bugün epey bir yol almayı düşünüyorum. Bakalım ya nasip. Haydi gidelim. He, gitmeden evvel unutmadan kanala abone olup videolarımı paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Haydi gidelim. Kamp yerimizden ayrılalı yaklaşık bir buçuk kilometre oldu. Buralar Kırmacı Mahallesi olarak geçiyormuş. Yine yol üzerinde marketler, Şok, Bim falan var. Sahile giden yol çünkü burası. Balı diye bir köy gelecek. Ondan önce bir şey varmış. Çığlık plajı diye bir plaj. O yüzden yol üzerinde marketler var. Powerbank'ın şarjı yok. Arada küçük küçük molalar vererek onu da şarj edeceğim uygun yerlerde. Şşt, bırak! Bırak kediyi! Şerefsiz. Bak nasıl da kediyi kovalarken topallamıyor. Velhasıl yoldayız. Hadi bakalım az gidelim. Görüşürüz. Manzarayı görünce biraz durduk. Şu karşısı Çığlık plajı dedikleri yer. Tabi oraya inmedim. Böyle Balıköy'üne de çok az kaldı. Ne güzel yere ev yapmış karşıdaki adama bak ya. Ve tabi şu manzara hiç yakışmamış buraya. Çöp, moloz, pislik yığını. Bu yemyeşil mis gibi doğanın içindeki bu çöp yığını eski çöplükmüş. Belediyenin üst düzey yetkilileriyle görüştüm. Buraya artık çöp dökülmediğini ve yavaş yavaş kaldırıldığını öğrendim. Şaşırtıcı. Çok güzel yerin içinde aniden önüme çıktı bu yığın. Şok oldum diyebilirim ya. Şuna bakın. Hiç yakışmıyor buraya. Umarım kısa sürede kaldırılır. Haydi biz yola gidelim. Evet dostlar, yine eşsiz manzaralar içine daldık. Balıköy'üne yaklaştık. Yollar güzelleşiyor. Biraz daraldı ama olsun. Haydi bakalım az gidelim, görüşürüz.
Evet dostlar, yazlık bölgelerden villalar arasından geçerek Balı Mahallesi'ne geldik. Hadi gidelim bakalım, merkezinde oturacak bir bakkal makkal var mı diyecektim. Cümbür cemaat karşıladılar bizi. Neyse bakalım, hadi gidelim. Balı köyünün içlerine doğru giriyoruz. Manzara güzel, hava güzel. Bir tekel bayi vardı, ona uğradım. Bir bisküvi, gazoz aldım falan. İleride bir tane küçük çay ocağı gibi bir yer varmış. Şimdi o köy kahvesi diyelim artık. Orayı bulalım. Orada bir mola verelim. Sonra Keşkek köyüne doğru yola devam edeceğiz. Kazasız belasız inşallah diyelim veya nasip. Hadi gidelim. Sağ olsun Hüseyin amca yolda denk geldi marketin orada. Ya illa bir şey vereceğim sana illa diye. Gitti evden ekmek getirdi verdi bana sağ olsun. Muhtarlığa bak ne kadar mütevazi. <laughs> Heh, kahve burasıymış dostlar galiba. Mı? Yok ya, burası evde. Böyle iki tane sandalye görünce kahve zannediyoruz ya. Roma dönemi su kemerleri, Balı Mahallesi demiş. Vay. Abi çeşmeyi resmen Trabzonspor bayrağına çevirmişler ya. Helal olsun. Neyse az gidelim bakalım. Dostlar, köy kahvesini bulamadım dedim ama sonra şurada bir yaşlılar evi diye bir çınar altında tek bir masa ve küçük bir kulübe var, ev var. Orasıymış meğer. Çoban bir abiye sordum, orası orası dedim. Geri dönüyorum şimdi. Hadi bakalım. Az dinlenelim, sonra görüşürüz.
Ben diyorum şuraya çadır kurabilir miyim? Yok diyorum ya, Ama şey, bu denizci işte bu denizin kenarı.
Ya şimdi biz de öyle gezginiz abi. Her yere çadır kuruyoruz.
Gaziantep'ten mi?
Amaç insanları rahatsız etmeyecek yerleri bulabilmek. Mesela şimdi evin, senin evinin önüne ya da bahçenin önüne çadır kurduk mu seni rahatsız etmiş oluruz.
Yok, deniz kenarı olduğu için konuştum hocam.
İşte öyle yerleri soruyoruz genelde.
Evet. Deniz kenarı orası da onun için dedim.
He. Zaten sahiller bütün halka açıktır. Kimse bir şey diyemez.
Tabii işte. Yani deniz sahili olduğu için öyle konuştum. Buralar var ya bak. Buralar
Balıköy'ünde kahvehanede azıcık sohbet ve çaydan sonra. Şimdi Köseağzı diye bir plaja iniyoruz. iki üç yol var burada. Bir eski tren yolu gibi bir yerin üzerinden gidebilirsin dediler. Keşkek köyü var. Ya oradan gideceksin ya buradan Kandilli'ye gideceksin dediler. Buraya ineceğiz, sonra tekrar karşı tarafa doğru çıkacağız. Bayağı bir yokuş. Ama en kestirim bu gösteriyor. Bakalım şansımıza. Haydi gidelim bakalım. Dostlar, böyle çok dik bir rampadan iniyorsunuz Balı'dan sonra. Ve şimdiye kadar gördüğüm güzel yerlerden biriyle karşılaşıyorsunuz. Köseağzı plajı. Çok güzel bir koy. Burası uçurum, dikkat etmek lazım. Şöyle bakın bakalım. Az daha inelim. Tekrar video alırız. Bir de bu yokuşun çıkması var karşıya doğru. Şurası Buruncukmuş galiba. Abi efsane yerler ya. Biz bugün manzara seyretmekten yol gidemeyiz. Daha Ereğli'den bu yana altı buçuk kilometre geldik. yedi kilometre diyelim. Öğlen oldu. Saat on iki. Şimdi hiçbir yere gitmeyeceksin abi. Şu aşağı yeşilliklere çadırını kuracaksın. Kalacağım burada on gün. Haydi bakalım. Yola gidelim.
Dostlar, plaja inmedim. Şimdi karşı tepeden tekrar bir bakarız manzaraya. Bu dere o plajdan denize karışıyor. Ortam çok güzel. Haydi gidelim bakalım. Dereden geçtik, yukarı doğru çıkıyoruz. Manzara bitmiyor abi. Anlaşılan bu video çok uzun olacak. Şuraya baksana ya. Şöyle tepede Buruncuk'la Kandilli dönüşü var galiba. Şimdi şu tepeye gidelim, oradan bir bu manzaraya karşı bir sigara içilir abi. Bir sigara yakılır bu manzaraya karşı. Kısa bir mola. Hem de gazozum vardı çantada. Gazozu içelim. Biraz dinlenelim. Daha yokuş çok. Karşıdan indiğimiz yere baksanız abi. Efsane ya. Çınar ağacının dibi. Kavak mı o? Çınarmış. Haydi bakalım. Yoldaş hemen oturdu. Gidelim. Evet abi, şu manzarayı son kez bir daha kaydetmem lazım. Burada bir dinleneceğiz. Bak abi, şu güzelliğe bak ya. Şu denizde yüzmeyesin de başka nerede yüzeysin? Nehirle, dereyle daha doğrusu deniz dip dibe. Yemyeşil güzel yerler. Şu gürültü biraz. Böyle beş kilometre kalmış Kandilli'ye. Yoldaş da bu arada ayağı güzelleşti. Dört nala gidemese de rahvan gidiyor yani. Sıkıntı yok. Haydi bakalım. Şurada kısa bir mola. Sonra yolda görüşürüz. Muhtemelen çok açarım bugün kamerayı abi. Çünkü çok güzel manzaralar var. Herhalde Karadeniz şimdi başlıyor. Oy. Yokuş yordu bizi dostlar. Çok kısa bir mola. Yol devam ediyor. Rampaları çıkıyoruz. Şu karşıdaki oyuk sanki mağaraymış da önünü kapatmışlar gibi görünüyor uzaktan. İlgimi çekti. Oraya çıkıp bakmaya üşeniyorum ama doğal da olabilir. Sanki böyle kenarlarda sıvanmış gibi.
Değişik. Biraz da nemli su akıyor. Neyse. üç kilometre falan kaldı Kandilli'ye. Kandilli bir belde. Ereğli'ye bağlı bir belediyelik orası. Hadi bakalım. Yükümüz ağır, yol uzun ve macera devam ediyor dostlar. Gidelim. Saç baş ne hale geldi be, dağıldık. Zonguldak'a varınca bir tıraş olayım bari ya. Şu hale bak abi. Kameranın şurada aynası var. Bunu arada böyle ayna niyetine kullanıyorum. Kusura bakmayın. Her neyse. Abi yorulduk. Durağa oturduk. Kandilli köyüne tepeden giren ee, bir yol var. Haritada gösteriyor. Biz o yoldan gelmeliydik. Ama ben yola daldım, hiç haritaya bakmadım. Geçmişiz. Kandilli'nin köyünün ana yoluna, asfalt yolunu dolanarak çıkmamız gerekiyor şimdi. Halbuki öbür türlü içinden geçip yine istikametimize devam edecektik. Şimdi bir kilometre şöyle dolanmamız gerekiyor. Kandilli tepede. Şu karşı evlerin oradan Kandilli'ye girseydik buradan inip gidecektik. Neyi anlatıyorsam gari işte. Yapacak bir şey yok. Bir uğrayalım içeriye değil mi? Bir kilometre. Çok da bir şey değil. Gökçeler köyü geliyor. O da üç buçuk kilometre. Orada bir şeyler var mı bilmiyorum. Neyse bakalım, haydi gidelim. Dostlar, burası T T K yani Türkiye Taş Kömürü'nün Kandilli'deki işletmesi diyelim. Aşağıda da bir cami varmış aslında. O tarafa mı gitseydik ama şöyle rampaya çıktık. Şurada Kandilli'nin bir camisi görünüyor. Bir bakalım bakalım. Sonra yine buradan geçip gideceğiz. Hadi gidelim.
Dostlar, Kandilli'ye geldik. Küçük bir lokanta gibi, büfe gibi bir yer buldum. Kuru fasulye pilavı, tostu köftesi varmış. Kuru fasulye pilav yiyoruz. Kandilli'de az ileride çarşısı, bir belediye binası, bir A yüz bir, bir iki mekan, çok küçük. Kalabalık bir yer değil. Ama eskiden çok kalabalıkmış. Bu T T K kömür işletmelerinin özelleştirilmeden önce burada altmış bin işçi çalışıyormuş bu bölgede genel olarak. Bunlar da eski T T K lojmanlarıymış. Şimdi boş ve harabe. Kömür işletmelerinin büyük kısmı özelleştirildikten sonra işçi sayısı bir hayli azalmış ve bu belde nüfusu daha az hale gelmiş. Ne araysın orada? Hey! O da ayağı biraz sopa, toparladı. Keyfi yerinde. O da yedi bir şeyler. Şimdi bakalım giderek Gökçeler Köyü diye bir köye gideceğiz. Oradan sonra iki yol ya dağların, derelerin içinden geçerek, ıssız yollardan ve köylerden geçerek gideceğiz ya da ana yola çıkacağız. Bakalım ya nasip. Hadi gidelim. Kandilli'den aşağı doğru sallanıyoruz. Tabii tekrar yokuş çıkacağız, hem de çok fena. Armutçuk diye bir yere geldik. Az şöyle göstereyim. Yokuş aşağı duruyorum. Arabayı tutamıyorum. Yoldaş sallanıyor. Aşağıda kahveler falan var. Cami de var. Bir gidelim, bir beş dakikada orada dinlenelim. Sonra bakarız. Dostlar, yine dinleniyoruz abi. Armutçuk köyüne indik. Şimdi oradan Gökçelere doğru çıkıyoruz. Burada teyzeler oturuyormuş, ablalar. Ha nereye gidiyorsun uşağım dedi. Durdurdular. Azıcık ben de dinleniyorum. Yoldaşa da mama verdiler. Mama yiyor. Şimdi bir de su verecekmiş. Ha böyle işte gidiyoruz da. <laughs> Yavaş yavaş şive bu taraflara kayıyor çünkü konuşmalar değişmeye başladı. Hadi bakalım Gökçelere çıkalım, görüşürüz. Dostlar, ölüyoruz yorgunluktan be, bu neymiş? Abi dik, dolambaçlı rampalar. Armutçuk köyünden çıkıyoruz Gökçeler köyüne doğru. Bitmek bilmiyor rampalar. Artık tam anlamıyla Karadeniz başladı sanırım.
Oy, tekerler bu yola dayanmaz abi. İyice sıkıntı yapmaya başladılar. Bir bisikletçi vardı. Ama yokmuş onda küçük teker. Zonguldak'a kadar idare eder inşallah. De gidi de. Oy. Şu montu çıkarmam lazım. Yakmaya başladı. Çıkarıyorum. Tepede üşüyoruz. Durunca üşüyoruz. Yürüyünce yanıyoruz. Havalar da bir ince ısınmaya başlıyor. Köyler bomboş abi. Bir sürü dükkan yapmışlar. Hiçbiri kullanılmıyor. Dediğim gibi bu kömür işletmelerinin özelleşmesi mi, kapanması mı artık neyse. Ondan sonra buralar eh, sakinlemiş. Abi bana müsaade. Tepeye bir varalım. Sonra görüşürüz. Dostlar, zor da olsa çıktık tepeye. Resmen derenin içinden çıktık tepeye abi. Şimdi Gökçeler köyünün içine doğru gidiyoruz. Yol düzleşti. Bir bakalım Gökçeler'den iki yol var. Biri çok sapa. Eğer bu çıktığımız yokuş gibi yokuşsa oralarda muhtemelen öyle. Ana yoldan gideceğiz. Zonguldak yoluna çıkacağız. Ve gidelim caminin orada bir kahve mavi varsa bir oturalım. Hasbihal. Sonra görüşürüz. Dostlar, kahvedeyiz. Tabii gündüz herkes işte, kahvede kimse yok. Burası ana yola bağlanıyor. Burası da Terziköy'e ara yollardan gidiyor. Şimdi düşünüyorum hangisinden gitsek diye. Bakalım belli olur abi. Haydi yolda görüşürüz diyelim. Karar verdim, ana yoldan gideceğim. Şöyle anlatayım. Köylerden giden yol aşağıda. Burası Gökçeler. Aşağı inip oradan in çık sürekli rampa yapmamız lazım. Ve bir de köy yolları bozuk. Bunun tekerleri dayanmaz.
Yani çok iniş çıkışlı olacak. Aşağıda bir kamp alanı gösteriyor. Oraya ineceğiz. Tamam, güzel deresi şelalesi varmış ama sonra tekrar yukarı, sonra bir köye ineceğiz. Bir daha çıkacağız. Bir daha öyle üç dört köy sıkıntı olacak. Buradan ana yola ee, tek bir rampa var. iki kilometre uzunluğunda. O rampaya çıktıktan sonra bir daha küçük rampalar olsa bile en azından yol düzgün. Zaten eninde sonunda Seyfetler Köyü'nde bağlanacağız ana yola. Velhasıl böyle. Hadi gidelim. Yokuştan geldik. Yokuşa gidiyoruz. Of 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 of. Daha bir buçuk kilometre yakın rampa var abi. Attık kendimizi asfaltın kıyısına. Tepede dinlenme tesisi gibi işte böyle ekmek yapan restoran gibi yerler varmış tam ana yolla köy yolunun birleştiği noktada. Oraya bir yere kamp kuracağım. Yemek derdiyle de uğraşmayacağım. Elektrik de vardır orada, su da vardır. Öyle niyet ediyorum. Bilemiyorum. Ya nasip diyelim. Yoldaş da uyukluyor bak. Kız. Mama verdim yemiyor. Benim bisküviye göz dikti ama bu sefer kandıramadı beni. Üç tane kalmış zaten. Ben ne yiyeceğim? Bak bak bak. Buna hemen bakarsın ha? Yok yok. Ha burada senin maman var. yirmi beş lira verdim bunun. Yarım kilo mu bir kilo mu neydi? Yemesin onu. Kaliteli herhalde, bir de küçük küçük bak. Neyse dostlar. Dinlendik sayılır. Haydi bakalım şu tepeye bir varalım. Sokak köpeklerine döktüm yoldaşın mamasını. Yoldaş naz ediydi. Şeye geldik, ana yola geldik abi. Yokuş bitti. Burayı görür görmez benim arkamdan yavaş yavaş gelen yoldaş hemen önden gitmeye başlıyor. Kokuları aldı. Sonra köpekler onu avlayınca geliyor benim yanıma kaçıyor. E mama vermeseydim seni yiyeceklerdi bunlar bak. Neyse dostlar, ben buralara bir yerlere kamp atacağım. Şimdi burada büfeler var, köy ürünleri satanlar falan var işte. Oralardan bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Şöyle ağaçlıkların arasında uygun bir yer buluruz. Geceyi burada geçiririz abi.
Bu tepe dinlenme tesisi gibi bir yer mi? Ona bir bakarız. Bir değerlendirelim. Sonra bir kapanış yaparız. Haydi bakalım. Dostlar, tepedeyiz. Ana yolun dibine geldik. Şöyle göstereyim. Ağaçların arasından gözüken o küçük mekanlar diyeyim. Orada bir ekmek arası bir şey yedim. Çay içtim. Bataryamı da oraya taktım. Gece orası kapanıyormuş. Bataryayı kenardan alırsın dedi. Şimdi burada hemen ağaçların arasında kuytu bir yer. Çünkü burası tepe esintili. Buraya bir yere çadırı kuracağım abi. Küçük de bir ateş yakacağım. Risk yapmadan. Ve bu gece buradayız. Su var, tuvalet var. İnternet çekiyor. E yeter. Haydi bakalım çadırı kuralım. Ateşimiz yanıyor dostlar. Çadırımızı kurduk. Bayrağımı da astım oraya. Burası böyle çakal yolu gibi bir yer ama gece muhtemelen çakal cıvıltılarıyla uyuyacağız. Çay çok içtim bugün. Ama yine de suyu koydum, kaynıyor. Çay yerine Melisa çayı yapacağım. Yani oğul otu. Toplamıştım ya geçtiğimiz bölümlerde. Onlar poşetin içinde kurumuş iyice. Aslında tazesini bulsam belki daha güzel kokulu olurdu ama olsun, yine de güzel. Bir demlik oğul otu çayı, Melisa çayı, her neyse artık. Öyle bir susun da. Köpekler rahat bırakmıyor. Neyse. Melisa çayı rahatlatır, dinginleştirir, hatta uyuklatır adamı. Öyle gevşetir adamı. Bakalım sabaha uyanabileceğiz mi? Bir demlik Melisa çayı içeceğiz. Uykusuzluk, uyku problemi, derin uykuya dalamama gibi sıkıntı çekenler Melisa çayını keyifle tüketebilir. Tadı da güzeldir, fena değildir. Ve doğada da bulunabiliyor yani. Neyse bakalım. Ben çayımı yudumlayayım. Ve bir günün daha sonuna geldik. Yarın ola hayrola. Yeni yollarda görüşmek üzere. Bana müsaade abi.